Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta görmüş olduğunuz gibi 16.951 kupaya kadar geldim ve sıfırdan kastığımız seride bugün 17.000 kupaya ulaşacağız. Videoya başlamadan önce Brawl Pass yolundaki ödüllerimi yine toplamak istiyorum. 4 tane büyük kutu birikti yine. Bakalım bugün bir şeyler çıkarabilecek miyiz ve bugün yine saat 12'de değil, bugün cuma bir 2-2.30 gibi canlı yayındayız. 18.000 kupaya da kasacağız. Haberiniz olsun, gelmek isteyenler gelebilirler efendim demek istiyorum. Ve şöyle kutularımızı açalım. 2'de 0 yaptık. Ya aksesuar falan verse de güzel olur ya. Böyle illa da bir karakter gerek yok. Supercell'ciyim. Aksesuar falan yok. Yemedi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güç ligi sezonu bitti ve ben bu sezon neredeyse hiç oynamadım. Sadece ödülü alabilmek için bir tane oynadım ve 500 yıldız puanı böylelikle almış olacağım. Bayağı bir az ama yapacak bir şey yok. Benim şu anki hedefim bir sonraki sezon arkadaşlar 25.000 yıldız puanı yapacağım. Byron kostümü için uğraşacağım. Bakalım Byron yokken Byron kostümünü alabileceğim mi? Onu da bir bu hesapta denemiş olacağız. Bakalım markete de 3 tane mega kutu geldi. Bu mega kutuları açacağız. Birlikte bir şeyler çıkarabilecek miyiz? Merak ediyorum. Şöyle ilkini hemen bir açalım. 5 yazdı. Okey. Emz geldi. Colette geldi. Jin geldi. Jin level atlıyor. Stu geldi ve Rico geldi. Rico'muz da level atlıyor. İkinci mega kutuyu açıyorum. Yine 5 yazdı. Okey. Dynamike, Carl geldi. Belle geldi. Poco geliyor ve 52 tane de Jackie. Şunu da hemen bir açalım bakalım. Şöyle yine 5 yazdı abi. Buzz, Bull geliyor. Edgar geliyor. Level atlıyor yine o da. Penny geldi. 42 tane ve Daryl geldi. 49 tane. Şu geliştirmeleri hemen bir yapalım istiyorsanız. Jin'imizi buradan 3 level yapalım. Edgar'ımı 7 seviye yaptım. Çok güzel. Edgar'ımıza da artık aksesuar çıkabilir ve Rico'yu da buradan 8. seviyeye getirdim. Çıkaramadık. Bugün bakalım Jin'le birlikte oynayacağım. Kulüpten 2 tane arkadaş var yanımda. Onlarla birlikte savaş topu gireceğiz. Seviyeleri de zaten yüksek. Çok fazla zorlanacağımızı sanmıyorum. Ben şöyle Jin'le mid'e doğru bir geçeyim. Taracım gelir misin bana? Wow, atarlı giderli bir Mortis. Atarlı giderli Mortis'e Bazıdan tokat gibi bir cevap. Ardından Tara onu aldı derken Tara beni de aldı. Mermisi daha hızlı doluyormuş arkadaşlar. Evet, bunu şu anda anlamış olduk. Neyse olsun, sıkıntı yok. Şöyle ultimizi de aldık zaten. Ultimizi de aldık. Gole mi gidiyor? Abi bir an gol atacak sandım ha vallaha. Bir tık acele etti ama tek başına gitti ya orada. Sanki gerek yok gibiydi. Şöyle seni şuradan alıp burayı da açarım. Güzel bir şekilde kalenin önünde kırdık ve ilk golümüzü buradan atmış olduk. Temiz hocam. Çok temiz, tertemiz. Mis gibi. Tamam. Mortis yine düştü.
Hocam bir saniye, ben şu topu şuradan şöyle bir çıkarabilir miyim? Aa, Hector gidiyor. Hector gol mü geliyor? Savaş topunda önemli olan golü atmak arkadaşlar zaten. Şu an golü de attı ve 2-0 bir şekilde ilk elimizi tamamladık. Haydi bakalım ikinci elimize başladık şu anda. Bir adet sende, bir adet Lou ve Surge gelmiş karşımıza. Hocam şöyle bir, ama atma topu bana ya. Tam kesiyordum. Tam kesiyordum adamı. Olmadı, yemedi. Topu attı bana. Peki şöyle bir seni de keselim. Tamam kesmeyelim, fark etmez. Hector kaleye girer mi? Seni bir çekelim kardeşim. Gel bakayım şu kalenin önünü bir açalım biz. Tertemiz. İlk gol yine geldi. Orada Griff ultiyi basmasa da olur da olsun. Garantiyi almaya çalıştı. Hector tamamladı. Sen bir yine gel bakayım. Ben bu sefer mantıklı değildi galiba. Bu sefer gerçekten mantıklı değildi gibi. Neyse olsun. Tamam sende de dondu. Yapıştır yapıştır. Lou arkada zaten. Gol gelir mi? Top aşağı gitti. Ölmeden önce topu attı büyük ihtimalle. Olsun. Kazanacağız. Oynayacağız, kazanacağız. Hop yedin. Şöyle seni çekerim. Tamam indin. Sakinim. Ciguli'yi de indirelim. Tamam. Bir pas alırız. Hocam hocam bir pas verebilirsin ama. Ama bir pas alırız. Kanka gel bakayım. Vur şuna, vur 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 vur. Yapıştır. Tamam o bizi kesemez. Ben önden tanklayayım hatta seni. Tanklıyorsa hadi koş. Sen değilmiş. Sen değil de nasıl tanklıyorsak artık diyeceğim de. Gerek kalmadı, golü attı. Haydi bakalım. Üçüncü elimize girdik. Karşıya da Buzz geldi bu sefer. Lou var yine ve bir adetçik de Pemcik. Ben şuradan oynayacağım bu sefer. O Buzz'a dikkat. Buzz'a ulti vermeyelim. Ayda ilk hiti atamadım. Neyse tamam şunu öldürdüm. Şuradan topu ortaya doğru açabilirim aslında ben. Sağdan koşmuş o. Neyse gerek kalmadı galiba. Evet ilk golü yine attı ama ikisi de ulti aldı. Şu an Buzz ve şeyde ulti var. Onlar bir tık problem olabilir. İkisini birden aldı. Hocam dur tamam sakiniz. Pam nerede? Vayda onu da yakaladı. Pam ne yapıyor abi? Pam burada mısın? Pam AFK mı? Yo adam çalıya pusuyor be. Kardeşim benim be. Çalıya pusuyor. 3'e 3 modunda. Helal olsun diyecek bir şey yok. Yardım etmeye çalışacağım. Tamam yardımımızı ettik. Ru'yu şuradan çeksek şöyle nasıl olur arkadaşlar? Aga be şu duvarı kıracaktım. Neyse dur, buradaki baskıyla biz golü atarız gibi duruyor zaten. Golü atarsak gerek kalmayacak.
Çok güzel. Çok güzel. O da indi ve tamam, golümüzü attık. Dediğim gibi gerek kalmadı bile. Haydi bakalım, artık kaçıncı el olduğunu unuttum mu? Dördüncü el miydi? Neydi ya? Neyse, çok da önemli değil. Elin sayısını niye sayıyoruz ki biz arkadaş? Sonuç olarak amacımız bizim 17.000'e ulaşmak. <laughs> Elin sayısını saymak. Aga duvara çarptı. O bir tık kötü olmuş olabilir. Gelin bakayım. Atıyorum ha. Bak attım ha. Oradan öyle izlerseniz beni atarım. Evet, ilk golümüzü hızlı bir şekilde bulduk. Tıpkı bir Barcelona gibi. Ben yine bir pas alırım sanki. Sanki bir pas alırım gibi. Ha, atla bakayım mı? Kardeşim benim, nereye atlıyorsun be? Nereye atlıyorsun? Ben orada mıyım be? Çok hızlı bitiyor arkadaş. Video yine 10 dakika olmayacak ama ya. Olmuyor arkadaşlar 10 dakika. Haydi ne oldu? Yine Griff geldi. Stu geldi. Max geldi. Hocam hadi seri seri tokatlayıp gidelim arkadaşlar size deyip böyle bir kaybediyormuşum değil mi? İyice özgüven buldum. Böyle hızlı hızlı kazanıyoruz ya. İyice böyle bir özgüvenliyken bizi tokatlasalar bir kendimize gelsek. Ben topu alayım. Kimsenin topu almaya niyeti yok gibi çünkü. Şöyle. Aa, terbiyesiz adam topu götürüyor. Bak sen şu terbiyesize. Böyle ultiyle atacağım direkt böyle zaman kaybetmeden. Evet. Doğuyormuş da zaten, iyi yapmışız. İlk golü direkt bulduk. Ayda dondurdu. Yardım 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 yardım. Tamam, tankla sen onu. Adamsın. İkinci golü de attık arkadaşlar. Çok kısa sürüyor bu eller. Tomar 753, Tomar 753, Tomar... Ne oluyor lan? Karşı taraf. Tövbeler tövbesi bir kadro geldi karşıya. Sıkıntılı bir kadro. Tokatlanabiliriz arkadaşlar. Şimdiden tokatlanırsak kusura bakmayın. Kimse inanmadı değil mi şu an? İnanmadı büyük ihtimalle. Hop şunu indirdim ben. Tamam. Evet, ilk golümüzü seri bir şekilde atıyoruz 18 saniyede. Güzel. Güzel abi. Çekeyim arkadaşlar bir kişiye. Ha sen oraya gittin. Kanka dur, sakin ol. Şunu bir çekelim. Şu aradan bir ölsün de. Öyle 2 vs 3 ayıp oluyor yani. 2 vs 3 adamlığa sığar mı? Sığabilir, evet sığabilir. Lan duruyor, aradan geçti top. Güzel vurdu. Tomar gücü. Tomar gücü. İlk golümüzü yedik videodaki. Helal olsun be. Gel bakayım buraya direkt. Seri şunu düşürelim. Bu da gitti. Tertemiz. Tamam, tomarları hallettik. Gerisi sıkıntı değil. Tomarlar düştüyse. Gerçi geri geldiler. Olmaz ki böyle arkadaşlar. Evet, sürekli geri geliyorsunuz ya. Evet, o da düştü. Bir tomar diye böyle bir belki kazanırlar diye bir düşündürdüler ama yine 2-1 biz kazandık arkadaşlar. Haydi bakalım, kazanırsak son elimiz arkadaşlar. Kazanırsak şu anda 17.000 kupa oluyoruz. Hocam dur bir saniye. Öyle olmaz. Öyle uzaktan uzaktan vurma. Şimdi Fenerbahçe, ben sana şuradan pas versem diyeceğim de çok gerek kalmadı sanırım. Aa, ben ölüyorum. Trick shot yapıyor. Trick shot'la birlikte ilk golü bulduk. Tamam, güzel, temiz. Severiz. Sarar trick shot.
Şöyle bir pas versem ben sana yemez gibi. Mortis nerede? Bir saniye, şu Mortis'e aynen. Yememem lazım. 1400 çok vuruyor bu adam. Seviyesi bir tık yüksek olabilir. Şöyle şunu çeksem ben aradan. Adam niye çekemedim? Mortis'e mi denk geldi benim şey? Orada 200 tane adam vardı. İmkansız çekememem. Bu eli de kazandık arkadaşlar. 17.000'e ulaştık mı acaba? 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 Evet, tabii ki öldü. Evet, bunu da kazandık. Bakalım şöyle 17.000 mega kutumuzu, büyük kutumuzu da seri bir şekilde açalım. Cinimiz 350'ye kadar geldi ve 17.007 kupaya şu anda gelmiş oldum. Büyük kutu hemen açalım bakalım. Bugün güldürmedin bizi. Bir güldür ya. Bir şeyler var be. İnanılmaz. Mega'dan ver bir şeyler. 9 yaz. Abartmayın arkadaşlar. Ne 9'u ya? 5 varken yani 9 yaz. Oha, 2 tane geliştirme var. 2 tane geliştirme var. Geliştirmelerimizi bir yapalım. Surge'ümü şöyle bir şuradan 4 level yapmak istiyorum. Ve Bibi'mi de buradan 7 level yapıyorum. Arkadaşlar böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Serinin devamı hızlı bir şekilde gelsin istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.